Evet, şimdi eğer sizin de böyle bir kifozunuz yani kamburluğunuz varsa ve evde herhangi bir cihazınız yoksa siz nasıl dik durursunuz? Çok basit bir aparatla göstereceğim. Bu elastik bir bant ama evde çarşaf ya da uzun bu şekilde bir aparat kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak aparatı belimizden geçiriyoruz. Omuzlarımızdan geriye doğru alıyoruz ve arkada şu şekilde çapraz yaparak öne götürüyoruz ve ön kısımda bağlıyoruz. Şimdi burada temelde olması gereken bu bandın sizin omuzlarınızı geriye doğru çekmesi ve daha dik bir duruşu uyarması. Şöyle arkamızı dönelim. Evet.